Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu konuşacağız arkadaşlar. Benim Wolfteam hesabım banlandı arkadaşlar 2 günlüğüne. Neden banlandı bilmiyorum. Nedense Wolfteam banladı. Herhalde beni şüpheli sezdi. İnanmayanlar olacak, göstereyim ben hesabımı. Tam video çekecektim. İlk videomu kanalımı açacaktım. İlk video böyle bir video oldu. Oyuna girmiyoruz da kulaklığımı ben takacağım diye düşündüm. Takayım ben yine de. Evet arkadaşlar. Bakın. Giriyorum. Hesabım şu tarihe kadar yasaklanmıştı. 24.4.2017. Ve bugün o tarih arkadaşlar 19, yani 7'de açılacak, saatte 16, 16, 19, 3 saat sonra hesabım açılacak arkadaşlar. Hile veren oyun görevlisi işte. Bir kere benim çarım çok güçlenmiş yani, ben o kadar mekik çektim. Niye ben bunda hile yapayım? Niye ben bunda AFK kalayım yani? Bana bir söyleyebilir mi birisi? Şöyle çıkart şu büyük kulaklığı takayım. Evet arkadaşlar. Öyle işte ban yemiş hesabımız. Daha doğrusu benim hesabım. Bugün saat 21.09 sularında video gelecek arkadaşlar. Bugün ne videosu gelecek arkadaşlar? Bugün Kurtarımda nasıl rütbe kasılır videosu gelecek arkadaşlar. Benim de zaten şu kadarcık bir şeyim kaldı rütbe atlamaya. 2180'lerde arkadaşlar. Neyse, bugünlük de böyle bir video oldu. Herkes kendine iyi baksın. Kanalıma abone olun. Size ne taraf oluyor? Kanalıma şuradan abone olun. O çan işaretine tıklasın. Bildirimleri her zaman bana göndere tıklayın. Tamama tıklarsınız. Tamam arkadaşlar. Bir de güzel bir like alalım. Evet arkadaşlar. Böylelikle sorunu çözeceğiz. Çözemiyoruz. Wolfteam ve Joygame. Ne olur hesabımın banını aç. Neyse hadi Joygame. Sen de kendine iyi bak arkadaşlar. Siz de kendinize iyi bakın. Niye açılmadı? Neyse arkadaşlar, ekranı kaydı bunlarla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.